Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta açılımınızda neler göreceğiz? Ne mesajlar alacaksınız? Önce gündeminize bakacağız. Odaklandığınız konu nedir acaba? Ondan sonra hayaller, hedefler ya da potansiyel geleceğinizle ilgili konulara bakacağız. Evet, şimdi değnek yedilisiyle başlıyoruz. Şimdi bir şeylere dayanıyorsunuz, direniyorsunuz ya da bir şeyleri savunuyor olabilirsiniz. Ama çok da ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette ilerliyorsunuz. Neyse ki tepenin üzerine kadar geldiniz. Ama burada potansiyelinizin en üstünü ortaya çıkarmanız gereken bir tecrübe yaşayabilirsiniz. Yani burada sizi şu ana kadar zorladığından çok daha fazla zorlayabilir bu sizi. Ama zaten hedefinize ulaşmak için de son bir darbe gerekiyor burada. Son bir hamle gerekiyor burada. Vazgeçmekte üzeresiniz. Vazgeçmeyin, rekabetçi olun. Siz zaten neyin mümkün olduğunu farkında olan birisiniz. Gerçekleşebilecek bir şeyi istiyorsunuz siz sonuç olarak. O yüzden neyi savunuyorsanız, neye dayanıyorsanız, direniyorsanız aynen bu şekilde devam edin. Merak etmeyin, az kaldı diyor değnek yedilisi. Bakalım bunun sebebi nedir? Bu çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir. Tabii ki bu partnerinizle de ilgili olabilir ama kupa ikilisi her zaman bunu haber vermez. Sadece bir potansiyel olabileceğini söylüyor. Ama bunun haricinde belki de çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız ya da aile üyelerinizden biriyle de ilgili olabilir. Genel olarak burada birbirinizi çok seviyorsunuz ve her fırsatta destekliyorsunuz zaten. O yüzden e, kalbinizle konuşun diyen bir karttır aslında kupa ikilisi. Yani burada siz belki de e, bazı düşüncelerinizi ya da hislerinizi paylaşmak istiyorsunuz. Yapmak istediğiniz bazı şeyler var kafanızda. E, bunları e, hani sıkıyor biraz da sizi. Hani değnek yedilisine bahsettiğim o dayandığınız, direndiğiniz konu. E, bunu ifade etmek istiyorsunuz, söylemek istiyorsunuz belki de. Yani bunu artık tutmanıza gerek yok. Karşınızdaki kişi sizi anlayışla karşılayacak ve hatta burada hani beklediğinizden çok daha güzel bir netice alabilirsiniz de der kupa ikilisi. Bakalım diğer kartlara.
Evet, şimdi bakın buradaki bu dayandığınız, direndiğiniz konuyla ilgili zihninizde de bir çatışma devam edip gidiyor olabilir. Ee, şimdi kupa, kılıç beşlisini görüyoruz üzerinde. Şimdi burada e, hani bu mücadelenin bitmesini istiyorsunuz belki de. Hani bir savaş varmış gibi burada. Ee, hani bir beklenti var ama bu karşılanmıyor olabilir. Ee, bir isteğiniz vardır, çok ısrar etmişsinizdir ama yine de istediğinizi elde edememişsinizdir ya da etmişsinizdir, kendinizi galip olarak görüyorsunuzdur. Halbuki burada kazandım derken kaybeden pozisyonda da olabilirsiniz. Çünkü hani bir konuda çok ısrar ettiniz, bunu elde ettiniz ama sonuç olarak karşınızdaki kişiyi de kendinizden uzaklaştırmış olabilirsiniz. Yani bir konuda inat ettiniz, daha doğrusu yani burada kılıç beşlisi o kadar karışık ki. Yani burada eğer ki siz bir noktada kendinizi kazandığınız olarak görüyorsanız, yani bir, bir şekilde bir inat ettiniz. Karşınızdaki kişiyle de ilgili olabilir bu, kendinizle de inatlaşma şeklinde de olabilir. Yani bunun sonucunda da evet başardım dediniz mesela. Ama karşınızdaki kişi nerede? Çok uzaklarda, göremeyeceğiniz kadar uzağa savurdunuz onu. Yani ondan dolayı burada hani ilişkilere özellikle yani kazanan, kaybeden şeklinde bakmamak gerektiğini söylüyor. Rekabetçi olabilirsiniz eğer bu şekilde görüyorsanız kendinizi. O yüzden bu yönünüzü törpüleyin diyor. Daha anlayışlı, daha e, mantıklı e, olaylara bakmak gerektiğini söyler kılıç beşlisi. Ama kaybeden olarak görüyorsanız kendinizi burada, e, o zaman da neden kaybettiniz acaba? Yolunuz, yönteminiz, stratejiniz mi yanlıştı? E, bunun üzerinde de düşünmeniz gerektiğini söyler. İşte bu dayanıp e, hani dayandığınız, direndiğiniz konuyla ilgili olarak zaten bir sona ulaşmışsınız yani. Hani böyle bir ruh halinden çıkmanız e, en iyisi elbette. Ama tabii ki bakın bir girişimde bulunmak istediğinizi de görüyoruz burada. Değnek ası çıkmış. Evet, e, burada belki de işte söylemek istediklerinizi, kafanızdakileri, planlarınızı vesaire bunları paylaşacaksınız ve de yani bu sizin beklediğinizden çok daha e, e, güzel ya da e, e, daha büyük bir etki yaratabilir. Olaylar zincirinden bahsedilir burada. Hani beklediğinizden daha büyük bir e, geri dönüş alabilirsiniz ya da burada işte birbirine benzer nitelikteki şeyler ard ardına e, olabilir. E, yani uzun uzun sohbetler edebilirsiniz mesela burada. E, o da olabilir ama burada başarıyla birbirine benzer şeylerin e, gerçekleştirilmesi, yapılması e, anlamına da gelir. Bir heyecan, bir telaş söz konusudur tabii ki bunu yaparken, ama sonuç olarak burada beklediğimizden çok daha iyi bir netice alacağımı söylüyor ama işte kılıç beşlisi burada e, bunlar gerçekleşirken belki de bazı beklentileriniz gerçekleşmeyecek, istediğiniz gibi netice alamayacaksınız. O zaman biraz daha burada sakin kalmaya, daha anlayışlı olmaya dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebiliriz. Ve Kılıç Kralı, bu konular belki de kırk yaş civarında daha büyük bir erkekle de ilgili olabilir. Ya da işte bir mücadele içinde olduğunuzun farkındasınız siz zaten ama bu halen sürüyor zannediyorsunuz. Halbuki e, burada daha huzurlu bir alandasınız siz. Yani bu çatışma, e, bu kılıç beşlisinde bahsettiğim bu çatışmanın etkilerini çok daha hafif düzeyde e, aslında yaşayabilirsiniz e, diyebiliriz. Ya da bunlar işte dediğim gibi hani etkileridir. Yani bu e, değnek yedilisinde bahsettiğim konuların e, sizi çok fazla zorladığını e, düşünüyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur. Bunu zihninizde de yaşıyor olabilirsiniz. Yani kendi kendinize bu çatışmayı da yaşıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda tabii Kılıç Kralı olasılıkların kralıdır da. Yani siz burada bu girişimde bulunduktan hemen sonra aklınıza gelmeyen şeyler e, olacak olabilir. Çünkü burada siz tüm ihtimalleri düşünüyorsunuz. Şöyle de yapabilir, böyle de yapabilir ya da şunu söyleyebilir, bunu söyleyebilir diyorsunuz belki ama işte aklınıza gelmeyen şey olmakta. Hani buna hazırlıklı olun diyor ama buradan zarar görmeyeceksiniz. E, sonuç olarak burada Kılıç Kraliçesi değil, Kılıç Kralı'nı görüyoruz. Daha sakin, daha huzurlu bir alanda olduğunuzu bilin diyor Kılıç Kralı. Sonraki üçlüye baktığımızda bu belki de daha sonraki günlerle ilgili hedefleriniz, istekleriniz ya da potansiyel gelecekle ilgili olabilir ya da daha derinlerde sizin biraz daha gerilere attığınız istekleriniz nedir acaba onunla ilgili. Ha, Kılıç Kraliçesi'ni de gördük burada. Şimdi e, tabii ki bir kadın, belki de bu kadına ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Hava grubu burçlarından biri olabilir ya da bu özelliklere sahiptir bugünlerde. Şimdi onun haricinde tabii kontrollü olmamız gereken günleri ifade eder. Aynı zamanda Kılıç Kraliçesi rutininizde olan bazı şeylerde bakın değişiklikler olmuş olabilir. Siz çok rahatsınız, kendinize güveniyorsunuz, inanıyorsunuz ya da e, bu konuda çok rahatsınız. Yani nasılsa ben işte e, hani işlerimi planladığım gibi e, ya da işte daha önce nasıl yaptıysam o şekilde yaparım ya da kendimi ifade ederim. Duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir. Ama işte burada siz bulutların üzerine kadar çıktınız. Göremiyorsunuz ki alt tarafı, yani e, orada neler dönüp e, neler dönüyor, neler oluyor, hangi değişiklikler oldu bilemiyorsunuz. Yani o yüzden burada biraz daha kontrollü olmamız gerektiğini söyler Kılıç Kraliçesi.
Yani başkalarına yaslanmayın, onlara çok fazla güvenmeyin. Kendi işinizi kendiniz halletmeye, detaylara dikkat etmeye, çok mantıklı ve uyanık olmaya gayret edin ki daha sonra zor durumda kalmayın diyor. Bu şimdi bu konu yani bir haber, bir ani gelişme şeklinde ortaya da çıkabilir. Bakın burada bahsettiğim konular ama yani bu haber sizi yine kılıç beşlisine götürüyor. Yani bir hayal kırıklığı ya da bir çekişme, bir çatışma durumuna götürüyor yine. Şimdi değnek sekizlisinde tabii bu bir yani bir haber ya da sizi telaşlandıracak ama bir yandan da keyif aldığınız bir konuyla ilgili ani bir hareket söz konusu olabilir. Ya da mesela burada az zamanım var, hemen çok fazla şey yapmam gerekiyor diyerek telaşlandığınız bir anı da anlatır değnek sekizlisi. Şimdi burada tabii ki bir telaş anında nasıl davranacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Yani orada bir heyecan oldu, beklemediğiniz bir şeydi bu. E, ne yapacaksınız siz şimdi? Hemen diyor geçmişi hatırlayın. Yani mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Orada ne yaptığınızda işe yaramıştı. Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Fakat şimdi burada belki de değiştirilmesi gereken bazı şeyler vardır. Eğer geçmişte olan şeyler yeniden karşınıza çıkıyor ve artık bu daha çok sizin keyif almanızdan öte artık daha fazla sizi üzüyor, sıkıyor, geriyorsa o zaman orada değiştirilmesi gereken bir şey vardır. Yani bunu da artık göze alabilmelisiniz. Siz belki de birçok şeyi göze almanız gerekiyor. İşte tepkiler olacak, kendinizi anlatmanız lazım. Zor geliyor, zahmetli geliyor, riskli geliyor ama sonuç olarak artık bunu daha fazla ertelemeyin. Değiştirilmesi gereken şey her neyse bunu değiştirmelisiniz diyor değnek sekizlisi. Kılıç Kraliçesi'nin sebebi olarak da çıkmış. Ama dediğim gibi yani bu aynı zamanda bu değnek aslında bir girişimde bulunacaksınız demiştim. Aynı zamanda onu da işaret ediyor bakın. Değnek sekizinin bu, bu bir ana konu da olabilir yani. Şimdi Kılıç Kraliçesi'nin sonucu olarak da değnek beşlisi çıkmış. Şimdi bu bir grubu anlatıyor bakın. Bir grupla ilgili olabilir. Bu Kılıç Kraliçesi'nde bahsettiğim konular arkadaş grubunuz olabilir, iş arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Eğer partnerinizle ilgili ise birden fazla konuda belki de bir çatışma, uyuşmama gibi bir durum söz konusu olabilir. Şimdi bu grup e, da e, bir anlaşamama, uzlaşamama olabilir dediğim gibi. Ama burada zaten e, bunu aramayın diyor. Yani bu konuda ısrarcı olmayın, uzlaşamayacaksınız. Size hak verilmeyecek. Çünkü sizin de hak vermeniz gerekiyor. Herkesin burada kendi bakış açısından söylediği şeyler konusunda haklılar yani. O yüzden burada konuya odaklanın. Siz rekabetçi olmayın diyor bakın. Hani gündeminizde rekabetçi olun, kendinize güvenin. Ama bir uzlaşamama gibi bir durum söz konusu olduğunda burada onların da haklı olduğu tarafları görüyorsunuz zaten. Bunu görmek çok kolay olacak sizin için. Egonuzu bir tarafa bırakabilin ve bunu kabul edebilin. O zaman bu şekilde davranırsanız buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani konu nedir? Oradan uzaklaşmayın diyor burada e, değnek beşlisi. Burada tabii ki kılıç beşlisinde bahsettiğim bu rutininizde olan bazı e, değişiklikler, e, sizin bilginizin dahilinde olmadığı, yani son dakika fark edeceksiniz ya da daha sonra fark edeceksiniz mesela. Hani orada işte diğerlerinin de haklı olduğu taraflar var, sizin de haklı olduğunuz taraflar var. Hani bunun bilincinde olursanız gerilimin artmamasını sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.